Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugünkü videomuzda Raft'a yeni gelen güncellemeleri beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim, oyunun sonu hala aynı. Sadece grafik iyileştirmeleri ve oyuna yeni eklenen bir sürü şey var. Onları hep beraber şimdi inceleyeceğiz. Öncelikle e, tabandan başlayalım. Allah düştüm. Şimdi taban bildiğiniz üzere böyle. Hiçbir değişiklik yok. Buna yeni eklenen bir taban var. Eski taban iki plastik iki odun, yenisi üçer tane istiyor. Bakın. Şöyle yapalım. Çok güzel bir taban. Yani gerçekten görüntü açısından mükemmel zevk veriyor. Ben benim gibi build seven insanlar varsa eğer, bakın şöyle biraz büyütüyorum ki şimdi yapacak diğer gelen eşyaları koymak için bize biraz alan gerekecek. Hemen şöyle hızlıca kreatif moddayım bu arada. Ee, bütün eşyaları görüp yapmak için. Tamam, bu kadar yeterli. Sonrasında e, şöyle bakın, üçgen, yuka, bak yukarıki tavanlarda bile değişiklik var. Bu metal hariç. Yeni çatılar geldi. Bakın çatıların rengi komple değişti. Direk olsun. Ya bakar mısınız şu direğe? Bak. Direğe bakar mısın? Bir de eski direğe bak. Bak aradaki farkı görüyorsunuz. Merdiven özellikle çok hoşuma gitti. Mesela şuraya, şuraya böyle yüksek bir mekan yapabiliriz sanırım. Merdiven şöyle kenarları kapalı olması çok hoşuma gitti benim. Ee, hemen nerede o yükselti? Heh. Bunu mu kullanıyoruz? Hayır, bunu kullanmıyoruz. Ee, direkt koymamız gerekiyor. Şöyle ben hızlıca dolduracağım direkleri. Tabii siz kendiniz yaparken rastgele. Bu kadar direkt koymanıza gerek yok bu arada. Ben hızlıca sıkıntı olmasın diye koyuyorum. Heh, şurada. Bakın yukarıki tabanlar da aşağıdaki gibi. Çok güzel. Bu tutar mı? Yok, buraya tutmuyor. Tahmin ettiğim gibi. Tamam. Bu kadar yeterli. Bir tek şurası kaldı. Şurada yapalım. Burası da yazık şöyle eksik kaldı ya. Heh. Tamam. Güzel. Çok güzel. Baksana ya, şu alt görüntüsü bile gerçekten çok güzel olmuş. Eskisine göre mükemmel bir görüntü zevki var. Benim gibi seviyorsanız eğer e, böyle görüntülü şeyleri önem veriyorsanız e, ben şuraya çatı yapmak istiyorum. Çatı nasıl yapabilirim? Ha, şöyle çatılar mevcut. Şöyle. Hmm, şöyle yan taban. Ya yanlış koydum. Neyse, fark etmez. Şöyle yan taban koyayım şuraya. Şurasını balkon tarzı yapabiliriz. Balkonla ilgili de çok güzel şeyler var. Ben rastgele yapıyorum. Şu an uğraşmıyorum. E, çünkü Aa, pardon pardon. Yanlış oldu. Çok özür dilerim. Nasıl çevirdik? Ha, R. Şunu şöyle baksanıza. Kardeşim ya. Var ya siz bu oyunu yapıyorsunuz. Çok uzun zaman oldu güncelleme gelmeli. Ama güzel mi? Gerçekten güzel bir güncelleme oldu. Helal olsun. Şuraya koyacağım. Şuraya da şundan koyacağız. Tekrardan. Oo, mükemmel. Abi şuna bak, delikli delikli. Ya bu adamlar işini yapıyor kardeşim ya. Gerçekten takdir ediyorum. Ben çok beğendim. Sizin de fikirlerinizi e, yoruma bir belirtin. Nasıl olmuş? Güzel mi değil mi? Bunu koyamıyor muyum? Sanki az önce koyabiliyordum. Heh. Tamam. Bak şuraya bir tane koyduk mu biter. Oo, bak şöyle bir uzaktan baksana. Böyle devasa bir çatı yapabileceksin. Tabii önceden yapabiliyordun ama bu kadar güzel değildi. Ayrıca şöyle şeyler de geldi. Artık bunları siz kendiniz uydurursunuz. Sonra eski çiti biliyorsunuz. Şöyle dandik. Bak bir de buna bak. Bildiğin ev şeyi ya. Bildiğin ev yapmak için. Yani sen bunu ev yap diye koymuşlar resmen oyunla. Yani yapımcı bunu sen bunu ev yap diye buraya koymuş. Mükemmel bir detay. Ee, şöyle güzel bir kapı koyabilirsiniz. Ee, kapımızı şöyle koyalım buraya. Oo bak. Gerçekten. Biraz bozdu ama şurası olsun. Bence çok kötü olmadı. Şimdi gelelim dekora. O kadar çok dekor gelmiş ki. Yani say say bitmez. Bu resimler falan filan. Şimdi gelen şeyleri sırasıyla gösterelim. Burada gelen bir şey yok. Burada gelen bir şey yok. Burada da yok. Gelen şeyler genelde burada şu gelmiş. Motor kontrol diyor. Bunun motor kontrolü ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi bir, birkaç tane motor koyup bunu beraber göreceğiz. Pardon, bu dümendi. Şöyle iki tane motor koydum ben şuraya. Tamam, bir tane de şuraya. Tamam, şuraya da dümen atıyorum. Tamam. Şimdi bu arkadaşlar, ha dur pardon, şunu dolduralım. Sanırım motorlar bitik olduğu için, yani sanırım bu çalıştırıp kapatabiliyor tek seferde.
Ha, ileri geri bu da çalıştırıyor abi. Mükemmel bir şey bu ya. Gerçekten mükemmel bir şey. Bu gerçekten oyuna en gerekli şeylerden biriydi. Bu arada. Gerçekten. Hem tekrar yukarı çıkalım. Bunu çözdüğümüze göre tekrar bir şuraya gelelim. Şöyle bir şöminemiz var. Oyuna gelen şömine bak. Abi güzel, güzel, güzel. Şunu atmak istiyorum ben şuradan. Lan yere at, neyse kalsın. Ee, sonra şu var. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle şuraya koyalım. Burayı bozmasın. Alev, bu da çok güzel. Sadece meşale vardı. Ee, şöyle değişik değişik tabelalar var. Şöyle hepsinden koyalım şuralara. Bunların üstündeki yazıları değiştirebiliyorum ama çok güzel dekor olarak gelmiş bunlar. Sonra şuraya şöyle bir çerçeve. Çerçeve vardı ama çok şey yoktu ya. Çiçek var. Ee, başka ne var? Burada, aa, dur bakalım. Şurada masamız var. Oo bak. üç çeşit masamız var. Daha önce, aa bak şimdi. Bak şimdi. Şurada bir şurada bir koltuğumuz var. Mükemmel bir koltuğumuz var şurada. Yalnız şu da şöyle koyulur. Abi ne yapmış, ne yaptınız siz bu oyuna ya? Şöyle güzel bir masamız var. Yani şöyle koyulabilir. Ee, tamam masa. Bu da masa. Aslında bunlara hiç gerek yok ama bir bakalım yuvarlak masa nasılmış. Gayet güzel. Ben hızlı hızlı koyuyorum size göstermek için. Bak şurada dolabımız var. Üçünden de yapacağım. Size göstermek amacıyla. Şöyle şöyle duvara koyulmuyor. Tamam koyduk. Güzel. Bak bunların hepsini bir depo olarak kullanabiliyorsunuz. Ama çok küçük olsun. Bunlar dekor amaçlı. Ne istiyor? Çok da bir malzeme istemiyor açıkçası. Yapılır. Ee, dur ya, yatak falan olması gerekiyordu. Yatak sekmesini biz kaçırdık sanırım. Hah. Bak daha var burada. Bak büyük yatağımız var. Artık büyük yatağımız var. Şöyle hızlı hızlı tekrar geçelim bir arkadaşlar. Ee, gözden kaçırdığımız bir şey varsa kusura bakmayın artık. Bir geçelim hızlıca.
Ses, buraya, buraya gelen yeni bir şey. Bunların rengi var mıydı hatırlamıyorum. A, kaset. Anladım, pardon. Bu kaset. Burada değişik tablolarımız falan. Bunlar biliyorsunuz siz. Aa bak bak burada aşağı iniyormuşuz daha. Ben bunları nasıl kaçırdım? Kitap, kitap. Şunlardan yapacağım. Hepsinden yapacağım. Şimdi şunu, o büyük tablo severiz. Kitaplar. Tamamen dekor. Bu da kitap. Kağıtlar ve mum. Çok güzel. Devam ediyoruz. Işık. Halımız. Oo bak. Çeşit çeşit halı gelmiş. Hepsinden koyalım. Bayrağımız gelmiş. Şöyle bir korsan bayrağımız var. Bir korsan bayrağımız var. Şurada. Güzel. Şuraya ışık koyalım. Bunlar direkt yanıyor mu? Aynen. Şöyle içeri girerlerken şöyle şey ayak paspası koyalım. Şuraya şöyle şöyle büyük halı da koyalım. Güzel. Geçtik. Bunun olduğunu bilmiyorum. Yapalım. Saat vardı. Şöyle perde var. İki çeşit. Yapalım bir. Ya bu da dekor amaçlı sanırım. Aynen. Bu da şöyle. Bu arkadaş. Yoksa buraları mı kapatıyorsun? Ha. Şöyle açıp kapanabilir perde. Yanlış mıyım? Doğru. Çok güzel. Çok güzel. Sonrasında şöyle bir dünyamız. Ee, şurada bir mutfak masası tarzında şu ve odun deposu sanırım bu. Böyle dünyamızı şöyle koyalım. Güzel. Bu ha, lavabo. Ha, bu sı- sıçmak için yapmışlar. Neyse, sıçma ihtiyacımız pek yoktu ama banyomuz var. Banyo keyfi. Odunluk. Bunu bilmiyorum. Odun koyabiliyor muyuz? Bakılır, incelenir, görülür. Burada atladığımız bir şey. Heh, şunlar var atladığımız. Ha, tabak, masaya tabak, çanak, bardak. Anladım. Ee, başka sanırım bak şimdi şurada bir çöp kutumuz var. Onu da atlamışız. Burada bir çöp kutumuz var. İçine eşya atıp, pardon. İçine eşyayı atıyoruz. Buna basıyoruz. Eşya yok ediyor. Bu çok işe yaradı çünkü gereksiz şeyleri sürekli yere atıyorduk. Fazlalık olan şeyleri bunun olması iyi olmuş. Vallahi gerçekten sıfırdan başlanılır mı? Bunu buradan bırakalım. Şimdi bir, bir genel bir konuşma.
Arkadaşlar ben çok beğendim güncellemeyi. Sıfırdan başlar mısın diye sorarsan başlarım. Sırf build yapmak için e, normal survival modda e, build yapmak için başlarım. Bunlarla da bitmedi güncelleme. E, okyanusta artık sadece köpek balığı yok. Yunus balığı ve balinalar da var arkadaşlar. Yunus balığı ve balinalar. Şu an kreatif modda olmayabilir onlar. Yunus balığı, balinalar, adalardan çıkacak yeni şeyler de vardır. Muhtemelen adalarda da birkaç ufak tefek değişiklikler de vardır. O kadarını incelemedim ama isterseniz adaları da inceleriz survival modda, size bağlı. Şurayı rastgele dizmeme rağmen çok mükemmel bir görüntü çıktı ortaya. Yani buranın fotoğrafını da çekeceğim. Buranın fotoğrafını da çekeceğim. Kapak fotoğrafı olarak atacağım. Şöyle e, Alt F bir yapıyoruz. Fotoğrafımıza çektik. Burada bırakalım. Eğer beğendiyseniz abone olup like atıp bir de yorum bırakmayı unutmayın. E, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.